Evet, burada bir mantar görünüyor. Gidelim alalım. Gidelim bakalım. Evet, kovamızı aldık. Burada da var mantarlar ama bunlar tehlikeli gibi görünüyor. Karşıdaki kocaman mantarı bakalım ne kadar gelecek. Buralar çok bataklık. Evet. Görüyorsunuz. Siz de merak ettiniz. Ben de oradan gördüm. Gayet büyük bir mantara benziyor. Bakalım. Şöyle dokunalım. Sonra bıçağımızla alttan keselim. Bakalım nasıl çıkacak. Hay maşallah. Mantarın büyüklüğünü görüyorsunuz. Ağır, bayağı ağır. Yaklaşık yarım kilo gelir.